Tell you right now, me and Dub C ain't never been to a Diddy party.
Hepimiz biliyoruz ki Diddy tutuklandı ve yaklaşık 2 aydır herkes Diddy'nin mevzularını konuşuyor. Diddy'nin partilerine Jay-Z'den Leonardo DiCaprio'ya kadar birçok ünlü katılmışken 50 Cent, Eminem gibi bazı rapçiler Diddy'den uzak durdu. 50 yıllardır Puffy'ye sataşarak onunla dalga geçiyordu. Kariyerinin en başından beri Diddy'yi tanıyan 50 Cent tuhaf davranışlarını erkenden fark edip mesafesini koruyordu. Bir konserinde asla Diddy'nin partilerine katılmayacağını söyledi. Çünkü onun hem önden hem de arkadan sıkı sıkı sarıldığını söyledi.
That's why I don't be going to the Puffy parties. Uh-uh. You from the front and the back at the same time? What you talking about? I mean, look, if you into that, you into that, I'm fine with it. To each his own. It's uncomfortable.
2018'de 50 Cent kendisine alışverişe çıkmasını teklif ettikten sonra gay dedi.
He said something to me one time, a long time ago, at Chris Lighty's wedding. He told me he'd take me shopping. I looked at him like, what'd you just say? <laughs> Let me move, man.
Ona göre bu bir erkeğin bir kadına söyleyebileceği bir şeydi.
You did the same thing to him. You asked him to take him shopping.
Yeah, I thought he needed some clothes. <laughs> What? I'm a nice guy.
İkili geçmişten bu yana aynı çevrelerde dolaştılar ama 50 Cent Diddy'yi asla arkadaş olarak görmedi. Onunla asla parti yapmadığını, takılmadığını ve ilişkilerinin tamamen iş amaçlı olduğunu söyledi. İki rapçi arasındaki kavganın kökeni 50 Cent'in 2006 yılında yayınladığı The Bomb adlı şarkısına dayanıyor. Bu parçada Diddy'nin Biggie'nin cinayeti hakkında bilgi sahibi olduğu iddia ediliyordu.
Who shot Biggie Smalls? We don't get them, they gon' kill us all. Man, Puffy know who hit that nigga, man, that nigga saw.
50 Cent ayrıca geçmişte Diddy'nin Tupac Shakur'un öldürülmesiyle bir bağlantısının olduğunu ima etti. Geçtiğimiz günlerde bir makale okudum arkadaşlar. Bir tane polis dedektif abimiz ki bu adam Tupac cinayet soruşturmasında yoğun olarak yer aldı. Keefe D 1995'te birçok Crip gangster'ın katıldığı bir toplantıda bu suikastı emredenin Diddy olduğunu itiraf etmiştir.
So we don't talk about things that are nonsense. We don't even entertain nonsense, my brother. So we're not even going to even go there with all due respect, but I appreciate you as a journalist asking. Thank you.
Yani bu adamın beden diline baktığımızda kendisini oldukça gergin ve stresli görüyoruz. Olabildiğince konuyu kısa kesiyor. Hani sanki bir bildiği var da konuşmak istemiyor gibi.
Bize anlatır mısın? Hatırlayabildiğin kadarıyla neler söylemişti?
Bu heriflerin kellesi için bize her şeyi vereceğini söyledi.
Puffy bu adamların kellesi için her şeyimi veririm diyordu. Yani burada hedef kişiler Suge Knight ve Tupac Shakur'du. Bir tane yorum sabitledim. Videomu izlerken arkadaşlar fikrinizi yazın. Sizce Diddy'nin bir bağlantısı var mı yoksa yok mu? Keza aynı şekilde en yakın arkadaşı Eminem de benzer iddialarda bulunmuştu.
Tells the day you put out a hits, the day Diddy you Admits that he put the hit out that got Pac killed. Ah.
P-E-R, got so many essays, essays, essays. Wait, he didn't just spell the word rapper and leave out a P, did he?
Eminem şarkı içerisinde rapper kelimesindeki bir P'yi eksilterek söylüyor. Yani rapper T anlamına geliyor. Şimdi söyleyemiyorum. SA ise cinsel saldırıları deniliyor arkadaşlar. Burada bir kelime oyunu yapılmış. Ayrıca Eminem bir şarkısında Diddy'nin eski sevgilisiyle olan o korkunç videosunu yeniden hatırlatıyor.
She probably ran out the room with his dildo. He tried to field goal punter, she said the chill.
Bir zamanlar Diddy 2003'te Eminem'e en iyi rap albümü ödülünü verirken aynı sahnedeydiler. Yorumlarda Puff Diddy'nin kazananı duyururken pek hevesli olmadığı fark edildi.
The winner is Eminem, The Eminem Show. Yes, sir. Eminem, The Eminem Show.
O dönem Slim Shady Diddy'yi şarkılarında alay ediyordu. Bu yüzden Diddy'nin rahatsız olduğu muhtemel.
Because you love me, that y'all expect so much of me. You little groupie bitch, get off and go Puffy.
Ayrıca Eminem'in o zamanlar Diddy'nin kız arkadaşı olan Jennifer Lopez'le de takılmak istediği söyleniyor.
Cause if I ever stuck it to any singer in showbiz, it'd be Jennifer Lopez. And Puffy, you know this. I'm sorry, Puff, but I don't give a
Konu Tupac'a geldiğinde nasıl sona erdiğini hepimiz biliyoruz. Tupac'ın ölümüne kadar Puffy'yi sevmediği bir gerçek var. Kariyeri boyunca kendisine gönderme yaptığı birçok parçası vardı.
Bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, Puffy tryna see me weak, hearts I rip.
Ve ölüm sonrası çıkarılan albümünün de bir şarkısında ona birkaç kez hakaret etmişti.
Let's be honest, you a punk or you would see me with gloves. Remember that shit you said in the vibe about me being the
Biggie ve Pac her zaman düşman değildi. Aslında başlangıçta arkadaştılar ve birçok kez birlikte takıldılar. Ancak Tupac'ın 5 kez vurulduğu o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. 1994 yılında Quad stüdyosuna giden Tupac gerçekleşen bir soygun sırasında 5 kez vuruluyor. 1995'te Vibe dergisine verdiği bir röportajda bu tuzağın arkasındaki beynin Diddy olduğunu iddia etti.
Tezgalamba.
Tupac bunun cevabını ancak onlar verebilir diyerek kendi görüşlerinin olduğunu ancak kendisine yapılanlar gibi onları karalamayacağını açıkladı. Bu benimle onun arasında ve bunu sadece o biliyor diye ekledi. Tupac kendisine pusu kuran adamların Biggie ve Diddy'nin tanıdığı kişiler olduğunu öğrendiğinde olaydan önce kendisine haber vermedikleri için onlara kızdı. Biggie ayrıca 1994'te Tupac'ın vurulması sırasında Who Shot You adında bir şarkı yayınladı. Bu da Pac'ın kendisine yapılan saldırıya bir gönderme olduğunu düşünmesine neden oldu. Biggie şarkının uzun zaman önce yapıldığını söylese de Pac yanlış zamanda çıktığı için buna hiçbir zaman inanmadı. İşte bu mesele yıllar geçse de halen konuşulmaya devam ediyor. Diddy'nin Tupac ile alakalı vermiş olduğu röportajlarda ne kadar saygılı konuşsa da tek amacı iyi bir izlenim vermek olduğunu unutmamalıyız. Tupac hayatta olsaydı bu rezilliklere karşı kim bilir nasıl tepkiler verirdi. Büyük ihtimalle hayatı boyunca hiçbir zaman affetmeyecekti. Drake, Diddy ile arası kötü olan bir başka rapçiydi. O dönem Drake'in Zero to 100 şarkısını beğenmişti.
Şarkı Boi-1da tarafından üretilmişti. Prodüktör beat'i hem Diddy'ye hem de Drake'e gönderdi. Diddy'ye göre şarkıda onun için ghostwriter'lığını yapmasını istemişti ama Drake şarkıyı kendisine saklamıştı. Diddy bu duruma çok sinirlenmişti ve 24 Aralık 2014'te Drake ile yüzleşip onu tokatladığı iddia edildi.
I go to look at my phone and I said, it's my dude. Like, he's like, boy, you wouldn't just believe what happened. I'm like, what? Diddy just slapped Drake.
What made you put hands on Drake?
I did not put hands on Drake.
Oh.
And I do not want any problems with Drake. Drake is my friend.
Drake ise olayı kamuya açık şekilde hiç konuşmadı ama bazıları Drake'in bu olayı bir şarkısında Diddy'ye diss olarak yanıtlamış olabileceğini düşündü.
Had the OGs trying to press me, ha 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 ha. No way out 'cause I'm already in it.
Diddy kesinlikle oyunun OG'si ve Drake'in ha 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 dediği kısmı Diddy'nin eski bir şarkısının sözlerini taklit ettiğini düşünüyorlardı. Yakın zamanda Drake 2015 yapımı The Big Short filminden ekran görüntüleri paylaştı. Hiç bu salaklarla iş sonrası takılmadım. Sadece moda arkadaşlarım var dediği sahneyi paylaştı. İnsanlar bunun Diddy'nin o meşhur partilerine katılmadığını ima ettiğini düşündü. Drake göndermelerini gizli yapsa da Kanye West her zaman çok daha doğrudan konuşuyordu ve hiç düşünmeden Diddy'ye siktir git diyebilirdi.
And the Kardashians kidnapped my daughter in public, and I didn't have the address of my child. None of these niggas want to say something now.
Travis gave you the address, though, right?
Travis gave me the address.
Right.
But as far as Meek Mills, Puff Daddy, whoever, none of these niggas, all you fake hard niggas, fuck you.
Right. Wait, Okay.
No, hold on. All you fake hard niggas, fuck you. Because you can't shoot nobody anyway.
They can't control me. You get what I'm saying? They can control Shaq. They can control Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce.
But not you, man.
But they can't control me. You see, it ain't no name I won't name.
Not you.
Kanye ve Diddy 2022'de bir gerginlik yaşadılar. Diddy verdiği bir röportajda Kanye'nin White Lives Matter tişörtünü giymesini onaylamadığını ve onu kınamayacağını söyledi. Kanye bunu öğrendikten sonra Diddy'ye bir mesaj gönderdi. Mesajında kafasındaki her şeyi anlattı ve uzun mesajının sonunda gel bana illegal bir şey yap şimdi. Diddy ise ona yüz yüze görüşmek istiyorum diye cevap verdi. Kanye buna siktir git sen bir federalsin diyerek yanıt verdi. Bu yıl Rolling Loud Los Angeles'ta gerçekleşti ve Kanye West orada performans sergilemişti. Diddy her şeyi kendi arasında konuşup bu olayı tartışmak istedi ama en sonunda Kanye West onu görmezden gelmişti. Yani sohbet etmeye fazla ilgisinin olmadığını gösteriyor. Evet, uzun zamandır Amerika Rap'le alakalı videolar çekmiyordum. Sonuçta siz beni o videolarla bu noktaya getirdiniz. Bundan sonra daha sık atmayı düşünüyorum. Yani bu videodaki araştırmalarım neredeyse toplam 3-4 günümü aldı. Ama nedense çok zevk aldım. Gerçekten ben de özlemiştim. Aslında işin arka planında ben Amerika'daki tüm haberleri böyle her hafta bakıp yeni çıkan şarkıları da dinleyip böyle kendimce analizler yapıyordum evde. Ama bunu çok fazla sizlere yansıtmıyordum. Belki de inanmayacaksınız. Ben Türkçe rap dinlemiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, siz de öyle misiniz? Bu videoda yer alan rapçiler arasında en çok sizi şaşırtan kim oldu?
Kime daha çok saygı duydunuz? Bunu lütfen belirtin. Hepsine kalp atıyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.